Merhabalar arkadaşlar. Bugün size çok orijinal, rengarenk bir yemek hazırladık. Zaten olabildiğince de ona göre giyinmeye çalıştım ben de. Hint mutfağından güzel bir yemek hazırlayacağız. Satay soslu bir tavuk yapacağız. Bunun için fıstık ezmemiz var. Bu sosun en güzel yanı aslında benim en çok beğenmemi sağlayan kısmı tatlı, ekşi, acı ve tuzlu tadın eşit derecede gelmesi ve her bir lokmada tam bir ağızda bir festival havası vermesi aslında. O yüzden çok beğendiğim bir sos. Mutlaka ve mutlaka denemenizi isterim. Malzemelerimizi çok basit bir şekilde anlatayım. Lemongrass dediğimiz yani limon çubuğu bitkisi var. Bunu bulamayabilirsiniz. Çok kolay bulunamayabiliyor. Bunun yerine limon veya lime kabuğu da kullanabilirsiniz bu arada. Köri ezmemiz var. Kırmızı köri ezmesi. Balımız var. Tavuğumuz var. Hindistan cevizi sütümüz var. Hepsini kullanarak bir sos ve kızarmış tavuklar hazırlayacağız. Tavuklarımızın üzerine sosunu döküp çok güzel bir şekilde servis edeceğiz. Yavaş yavaş yemeğimizi yapmaya başlayacağız ama önce biraz yemek kültürüyle ilgili bilgi vermek istiyorum size kısaca. Belki duymuşsunuzdur, belki denemişsinizdir ama Hindistan'dan başlayıp ve devamındaki ülkelerin birçoğunda aslında bu yemeklerde kullanılan tatların ve zıt tatların aslında beraber kullanılması çok yaygın bir durumdur. Bu özellikle Hindistan'da baharat kullanımı çok aşırı miktarda vardır ki çok alışık olmayan gerçek orijinal Hint yemeklerini çok fazla yiyemeyebiliyor, biraz rahatsızlık verebiliyor. Çünkü bizde mesela çoğunlukla baharatları yemeğin içerisinde atarız ama onlar çoğunlukla baharatları önce fırınlarlar, sonra tavada kavururlar, yağda kavururlar, sonrasında yemeği yapmaya başlarlar ki aromalarını çıkartabilmek için. Dolayısıyla adamlar baharat seviyor arkadaşlar. Bizim alıştığımızın çok ötesinde seviyorlar ki acı miktarı da öyle. Bizde de mesela doğu tarafında acı sevilir falan ama yani gerçek bir Hintlinin yaptığı yemeği emin olun bir has ben acı yerim diyen adam bile yiyebileceğini çok düşünmüyorum. Ben severim acıyı şahsen. Çok denedim ki Hintli şef arkadaşlarım da var. Gerçekten yenecek gibi değil aslında ki onlara acı bile gelmiyor. Çok ilginç bir yapıları var o konuda. Biraz da şu köri ezmesinden bahsedeyim. Daha önceki videolarda da bahsetmiştik aslında ama köri ezmesi dediğimiz şey sadece köri dediğimiz baharattan yapılmıyor. Ki köri dediğimiz baharat aslında tek bir baharat değildir. Yani bütünüyle birçok baharatın karışımıyla hazırlanan bir baharattır. Köri karışımlarını dünyanın her yerinde farklı farklı tatma şansınız var. Çünkü Hindistan'da bile 7-8 çeşit sadece benim gördüğüm, işte arkadaşlarımın gönderdiği karışımlar buldum ve hepsinin tat oran, tatları, karışımları, içerikleri birbirinden farklı. Hatta şöyle bir dipnot daha söyleyeyim size. Köri için Hindistan, Hint mutfağı derler. Ama aslında köriyi bütün dünyaya kazandıran da İngilizlerdir. Dünyaya en büyük katkıları aslında bu köri ezmeleri olmuştur. O yüzden de teşekkür ederiz hepsine. Şimdi yavaş yavaş önce sosumuzu yapmaya başlayacağız ama burada şöyle bir dipnot vermek istiyorum. Çünkü bu sosun Çok net tarifi yok. Yani yine biz aşağıda hemen açıklamada bunların belli miktarlarda gram gram hepsini kullanımlarını vereceğiz. Kullandığınız malzemelere göre, kullandığınız ürünlerin çeşidine göre en basitinden fıstık ezmesi bile her markanın fıstık ezmesinin tat oranları, şeker oranları birbirinden farklı oluyor. Burada biraz artık kendi damak paletinize güvenmeniz gerekiyor ve tadarak ilerlememiz gerekiyor. Çünkü dedim ya başta da her bir lokmada aslında bütün tatları eşit bir şekilde almanız lazım. İlk tadımda işte tuzlu, tatlı ve en son yuttuktan sonra da böyle genizde hafif bir acılık bırakması gerekiyor ve dediğim gibi tek lokmada bütün tatları alabilmeniz gerekiyor. Bunu yapabilmek için hepsinin çok dengeli olması lazım. İlk önce bu köri ezmesinin kullanımı mutlaka tek başına olmaz. Bir sıvının içerisinde bir miktar haşlanması lazım. Daha önce de kullanmıştık başka videolarda. Önce Hindistan cevizi sütümüz var. Bu arada Hindistan cevizi sütü, Hindistan cevizi kreması da kullanabilirsiniz. Veya ben bunları nereden bulacağım arkadaş diyen varsa aranızda da herhangi bir kremayı da kullanabilirsiniz. Bildiğimiz standart marketlerde bulabileceğiniz kremaları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hiç problem değil. Evet, ocağımıza kremamızı döktük ve açıyoruz altını. Yavaş yavaş kaynatmaya başlayacağız. Şöyle güzel bir kaşık kadar, bir tatlı kaşığı civarında köri ezmesi atıyorum içerisine. Bu köri ezmesini bir miktar kaynatacağız ki bütün aroması sütün içerisinde erisin diye. Anında kremanın rengini değiştirdiğini göreceksiniz. Kremanın değil, sütün tabii. Sürekli yanlış söylüyorum ben ama sütün. Bu arada bu yemeğin aslında yemeğin de demeyeyim aslında bu sosun birebir olarak Hindistan mutfağını, hatta Hindistan'ı tanımladığını düşünüyorum. Yani mutlaka izlemişsinizdir bu Hint filmlerini, bu Bollywood filmlerindeki o sürekli bitmek bilmeyen o danslar, iki cümleyi arka arkaya kuramadan sürekli bir dansa geçmeler falan. Müthiş bir enerji, müthiş bir mutluluk ve durumu oluşan bir yer. Hep öyle tanıdık, bildik bütün filmlerden. Dolayısıyla buradaki o işte farklı tatların aynı anda geliyor olması da aslında direkt olarak onları yansıtan bir durum olduğunu düşünüyorum. Çok keyifli bir dünya. Bilmiyorum hiçbir Hintli arkadaşınız, tanıdığınız oldu mu? Ama gerçekten enerjileri çok yüksek, çok keyifli insanlar yani. Evet, bu arada yavaş yavaş sütümüz kaynıyor içerisinde. Birazcık şöyle acı miktarını arttıracağım. Dediğim gibi acı olması gereken bir ürün ama siz yine istediğiniz gibi acı miktarını azaltarak miktarlarını değiştirebilirsiniz. Ben açıkçası çok yemeklerde böyle çok net kurallara uymayı seven bir adam değilim. Yani böyle önümde ne varsa onlardan yemek yapmayı tercih ederim ya da çok klasik, çok dünyaca klasikleşmiş yemekler dışında aslında böyle illa bunun içinde bunlar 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 olması gerekiyor denilen şeylere çok uymayı sevmiyorum. En sevdiğim şeylerden bir tanesi evde dolabın kapağını açıp ne varsa onlardan bir şeyler uydurmaya çalışmak. Ama işte en kötü yanı da aynısını bir daha yapamıyorum. Çünkü yani Daha çok orada ne var acaba, ne yapabilirim bunlardan diye düşünürken neyi ne koyduğumu unutuyorum çoğu zaman bitirdikten sonra ama burada sağ olsun sevgili asistanlarım yazıyorlar benim için. Ama evde olmuyor tabii öyle.
Şef, şef olmak sadece kitap ezber mi ya da bir şey kendim elinde yapmak mı?
Bir nevi ikisi de. Şef olabilmek yaratabilmektir bence. Çünkü belli bir tarifi uygulayabilmek, teknik bir altyapınız varsa belli bir tarifi hep herkes uygulayabilir. Şuraya 10 tane şef getirin. Onu da aslında bir tarifi verdiğinizde birbirine 3 aşağı 5 yukarı benzer bir sonucu çıkartabilir. Ama 10 tane şef getirip onların önüne işte ayrı malzemeler koyduğunuzda hepsi ondan bir şey yaratamayabilir. İşte bizdeki sistemdeki sıkıntı bu aslında. Genel eğitim sisteminde de bu var, ezber var. Yani bunun içinde bu, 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 bu olması lazım deniyor mesela. Değil. Yemek yaparken özgür olmak istiyorum. Yani niye ben o tamam onu koymuş, eyvallah güzel yapmış. Ama ben yiyeceğim. Yani kendime yapıyorsam özellikle, ki kendime yapmadığım durumlarda da ben öyle klasik şeyleri yapmayı çok sevmem açıkçası. Dolayısıyla gerek yok yani. Ha şöyle bir şey var. Şimdi kafasına göre yapmak da değil. Yani demin de dedim ya, belli teknik şeyler var. Teknik konular var, pişirme teknikleri var. Doğru teknikleri uygulamak herkesin yapmak zorunda olduğu bir şey. Yani kafana göre ben soteyi böyle yapıyorum diyemezsin. Sotenin bir tane yapılış şekli vardır. Olması gereken hali vardır. Bunları doğru yapmak ama kombinasyonları yaparken aslında özgür olmak bence şef olmanın gereksinimlerinden birisidir. Çünkü iki kavram bence farklı. Usta dediğiniz şey kelime anlamına da baktığınız zaman aslında bir yeteneği olan ve bir konuda ustalaşmış, uzmanlaşmış kişiye denir usta. Şef öyle bir şey değildir. Şef yaratır, şef yönetir aslında. Mutfağı yöneten ve yaratıcılığı olan kişidir. İkisinin farklı olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden de evet, ikisi de çok değerli, ikisi de çok önemli şeyler, ikisi de çok ciddi tecrübe gerektiren şeyler ama birbirinden farklı şeyler. Sosumuz oluşmaya başladı artık yavaş yavaş. Bütün aromalar sütün içerisine geçti. Yavaş yavaş diğerlerimizi ekleyeceğiz şimdi. Şöyle bir büyük kaşık kadar fıstık ezmesi ekliyoruz içerisine. Bu arada bunu iki farklı versiyonu var. İnternette versiyonlarına bakacak olan için de söyleyeyim. Bu satay sosu marinasyon olarak kullanan da var. Yani bunu hiç pişirmeden bu malzemeleri karıştırıp bir soğuk bir karışım haline getirip tavukları bunun içerisinde marine etme yöntemi de uygulanabiliyor. Tabii ki doğru. Ben sadece bu halini daha çok seviyorum. Çünkü çok daha fazla yoğun bir aroma geliyor. Bu hem 30 dakikadan fazla sürmeyecek bir sos olduğu için güzel. Hem de çok daha yoğun aromalar alabileceğiniz bir yemek olacak. Öbür türlü en az 7-8 saat marinasyonda beklemesi lazım ki o aromalar iyice tavukların içerisine geçsin. 7-8 saat bile beklese bu kadar yoğun o tatları almanıza çok imkan yok ne yazık ki. O yüzden böyle yapmayı tercih ediyorum ben açıkçası.
Şef, az önce bal eklemeye söylemeyi unuttuk.
Evet, biraz bir de bal ekledik. Bu muhabbet arasında kaçtı ama Şimdi son olarak da içerisine bu limon çubuklarını koyacağız. Bu limon çubuğu çok ilginç bir ürün bu arada. Hiç denediniz mi bilmiyorum ama şimdi bu haliyle baktığınızda ben kesip şöyle iki parça, şu haliyle kokladığınızda sıfıra yakın koku var. Yani neredeyse hiç koku yoktur. Ama bunu şöyle bıçağınızın arkasıyla biraz ezdiğinizde efsane bir limon kokusu gelir bunun içerisinden. Neredeyse bu mentollü şekerler ayarında çok aromatik bir limon kokusu geliyor içerisinde. Asıl istediğimiz de o aroma. O yüzden de şöyle biraz dövüp orta kısmını açıp sosumuzun içine atıyoruz. Bayılıyorum ya buna. Çok güzel bir aroması var. Bu arada limon çubuğu tek başına limon aromasını vermek için yeterli değil. Dolayısıyla sevgili Alex'ten yine biz limonumuzu isteyelim. Limon eklemeden olmaz. Yine ekşi tatları dengelemek için eklememiz gerekiyor içerisine. Şöyle hemen biraz
Şef, bana sürekli bal pişmez diyorlar. Gerçek mi?
bal pişer. Sahte bal pişmez. Sahte bal yenmez de zaten. Yani o çıkıyorlar ya böyle almayanı dövüyorlar ayarında bal satanlar var televizyonlarda. Yani ucuz tabii haliyle ama bal üretmenin ne kadar zor bir şey olduğunu çocukluğumdan bildiğim için yani o paralara bir balın, gerçek bir balın üretilmesi zaten imkansız.
Şef, bize kendinden bahseder misin? Mutfağa olan merakın, hikayen ne?
Valla anlatayım aslında, benim çok küçüklükten gelen bir şey bu yemek yapma. Yani yemek yaparken ilk elimi kestiğimde ilkokul 2. sınıftaydım. Tost yaparken sucuk doğruyormuşum. Hala da parmağımda izi durur. İlkokul 2'deydim. Ben ortaokulda makarna açıyordum falan hamur yapıp. Bizde aileden gelen bir şey aslında. Çok ciddi anlamda ailedeki bütün herkes yemek yapmayı, mutfağa girmeyi çok severdi. Hep de hala daha severler. Çok güzel yemekler yapıyoruz. Hep beraber yaparız, hep beraber toplarız falan. Çok keyifli vakit geçirdik hep. Muhtemelen oradan kalmış bir şey. Ama tabii hayat şartları farklı gelişti. Yani benim üniversite okuduğum dönemde bu gastronomi bölümleri çok yaygın değildi. O dönemki sınav sistemi de tam böyle sonuçlar gelmişti. Sonuçlar geldikten sonra oturup bir liste yazmak zorundaydık. Sen de hatırlarsın. Liste yazmak zorundaydık ve son gün saat 5'e kadar teslim etmemiz gerekiyor o listeyi ve biz lisedeki müdürümüzün odasındayız annem ve babamla birlikte. Artık saat 4:30 falan hadi verin falan diyor müdür bize oradan şeyleri yazıyoruz. Daha hala ne yazsak falan diye bilmem ne böyle. Hiç unutmuyorum bunu. Saat 5'e çeyrek kala bizim geometri hocamız geldi. Kulakları çınlasın. Dedi ki ya işte jeodezi ve fotogrametri mühendisliği diye bir şey var Özger dedi. Bak şimdi geleceğin mesleği dedi, harita mühendisliğinin yeni işte bölümü şöyle böyleymiş falan. Dedi ki işte çok güzel bir meslek, geleceği çok açık, bak çok kazandırıyor falan filan.
İyi dedik yani, güzel olsun yazalım. Yazdım. <laughs> Ama işte yazdımla olmuyormuş meğer o. Yani uzun uzun okudum ben. <laughs> Uzun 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 güzel bir üniversite hayatım oldu. Ama tabii ders kısmı değil. Üniversite hayatım güzel oldu benim. Ama benim dedim ya, bu çocukluktan gelme hep bir yemek sektörü var içerisinde. Yani aklımda hep bir restoran açma. Ben küçüklüğümden beri, yani dedim ya, bu ortaokul yıllarının başlarından beri biz böyle ailemle gittiğimiz yerlerde ya bak işte buranın şusu güzelmiş, biz de ileride böyle yapalım. İşte bunun şusu güzelmiş, böyle yapalım. Dur not alalım falan dediğimiz böyle bir küçük not defterim vardı benim. Belki yüzlerce restorana girip de oralardan beğendiğim şeyleri not aldığım bir defterciktir bu. Hala da durur. Yani o hep aklımda olan bir şeydi ve bir noktadan sonra dedim ki yani ben bunu yapacağım. Bu işi illaki yapacağım eninde sonunda. O zaman niye duruyorum dedim ve özel bir okulda aslında aşçılık eğitimi almaya başladım. Onu bitirdikten sonra stajım sırasında yine bir böyle büyük bir şans eseri aslında, böyle çok başka bir şey için telefon açmışken, bir ürün satın almak için telefon açmışken bir anda İspanya'da bir eğitim bursu kazandım ve moleküler gastronomi ve dünya mutfakları üzerine çok çok değerli bir eğitim aldım orada. Çok çok değerli diyorum çünkü bu eğitimi aldığım adamlar moleküler gastronominin mucitleri. Yani Ferran Adria ve Albert Adria. Bu ikisi zaten dünyanın en zenginlerine girebilmiş iki şeften birisidir bu arada. Hani iki şeften ikisi beraber çalıştığı için söylüyorum. Çok değerli insanlar, böyle bir sene öncesinden o El Bulli'ye rezervasyon yaptırmanız gerekiyor falan orada yemek yiyebilmek için. Parasını hiç söylemeyeyim bile zaten, hani gidince ödeyeceğiniz parayı. Öyle bir şey seçme şansınız yok zaten gittiğinizde. Hani oradaki tadım menüsü neyse o geliyor. Düşün, bir sene sonrasında bir rezervasyon yapıyorsunuz. Öleceğiz mi kalacağız mı belli değil bir sene sonrasına. Çok ilginç bir yer, çok değişik bir deneyimdi ki dediğim gibi benim için çok özel bir deneyimdi. Çünkü normal şartlarda herhangi birisinin ya neyse parası vereyim ben bu eğitimi almak istiyorum diyerek aslında alabileceği bir eğitim değil. Eğitim veren bir kurum değil, tamamen farklı bir anlaşmadan kaynak. Türkiye'deki bir şirkete distribütörlük vermişler. Türkiye'deki şirketten ben ürün almak için aradım. Onlar da dediler ki sen bu kadar ilgilisin madem, biz seni İspanya'ya gönderelim, sen gel bizde eğitmen olarak çalış dediler. Dedim tabii neden olmasın yani. Dedikten sonra göbek atıyordum tabii telefonu kapattıktan sonra. Çok özel bir eğitim aldım. Döndükten sonra da hep eğitmen olarak çalıştım. Antalya'da bir okulda eğitmen olarak çalıştım. Orası çok parlak değildi. Yani benim açımdan değil, onların açısından çok parlak değildi. Çok sistem oturtulamadı bir türlü orada. Benim için çok iyi bir deneyimdi bu arada. Ama sonrasında İzmir'e gelip burayı açma kararı aldım. Ve yaklaşık 9 seneyi artık bitirdik sanıyorum. 9 senedir de burada Türkiye'de artık ilk 3'teki okullardan bir tanesiyiz. İyi eğitim veren, gerçekten verdiği eğitime çok önem veren ve her türlü ekipmanı, malzemeyi burada öğrencilerine sunan ve özellikle de 10 kişilik mutfaklarıyla aslında daha birebir ve özel bir eğitim veren bir kurum olarak devam ediyoruz işimize yani.
Yolun açık şef.
Teşekkür ederim.
Bu arada ben yanmasın diye bir miktar kıstım bunun altını. Şu limon kısmını da ekleyelim. Hemen ufak bir tadına bakalım. Sonra da artık tavuklara geçeceğiz. Evet, tüm malzemelerimizi ekledik. Şimdi limonumuzu da ekledik içerisine. Bir ufak tadına bakacağız ki bütün tatların dengeli olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. O yüzden şöyle acı olabilir. Küçük bir miktar bakacağım. Evet. <laughs> Acı ama tuzsuz. Tuzu atmadık çünkü haliyle.
Şef, Hint mutfağı olunca baharatla birlikte pişmesi gerektiğini söylüyorlar. Bu doğru mu?
Hint mutfağında başta dedim ya aslında baharatlarla birlikte bir şey. Hatta tavaya ilk giren şeyler genellikle baharatlardır. Yağdan bile önce baharatları atar çoğunlukla onlar. Önce kuru tavada baharatları kavurup sonra yağını ekleyip yağa iyice aromasını geçirdikten sonra pişirmeye başlarlar çoğunlukla. Buradaki durum birazcık bunun dışında kalıyor çünkü biz bir sos yaptık. Aslında onun nedeni de tavuk kullanıyor olmamız. Tavuğu bunun içerisinde de pişirebiliriz. Ama bunun içerisinde pişirdiğimiz zaman tavuk bu sefer suyunu bırakıp sertleşme ihtimali çok yükseliyor. Güzel yumuşak bir tavuk elde edebilmek için tavada kızartıp soteleyip ondan sonra hepsini yine bunun içerisinde karıştırıp öyle servis edeceğiz. Aslında çok daha yumuşak bir şey elde edebilmek için. Yoksa istenirse bunun içerisinde yapılır ama biraz daha sert olma ihtimali yüksek. Ama dediğiniz doğru. Genel olarak Hint mutfağında baharatlar yemeğin en başına itibaren kullanılıyor yani. Çok az daha alayım şundan. Evet, hala acı. Ama öyle olması gerekiyor. Yapacak da bir şey yok. Şimdi tavuğumuza geçeceğiz. Tavukta göğüs etimiz var. Göğüs eti biliyorsunuz çok sevilen bir parça et değildir. Çünkü genellikle çok sert olduğundan şikayet edilir. Şikayet edilmesinin nedeni aslında pişirmeyi genel olarak bilmiyor olmamız. Doğru marinasyon ve doğru pişirmeyle göğüs etini tavuğun butundan ayıramayacak kadar yumuşak yapabilirsiniz. Ki bunları da işleyeceğiz. O da ayrı. Ama dediğim gibi doğru işlemek. Biz çok pişirmeyi çok seviyoruz millet olarak. Çok böyle piştikçe pişsin, piştikçe pişsin diye. Bu boyutlarda böyle irice kesilmiş bir kuşbaşı tavuğun kızgın bir tavada pişme süresi aşağı yukarı toplamında işte 1 dakika 15 saniye ile 1,5 dakika arasındadır. Okuldaki workshoplarda genellikle en çok sorduğum sorulardan bir tanesidir. Özellikle tavuk pişiriyorsak bu sürelere en çok yaklaşan kişiler genellikle 6-7 dakika diyorlar. Genellikle çok pişirmeyi seviyoruz bu tip ürünleri. Bu yüzden de işte biraz kuru oluyor. Dolayısıyla doğru pişirmek bu işin en önemli püf noktası diyebilirim. Bu arada bütün etler için geçerlidir. Etler her zaman çiğken baharatlanır. Özellikle tuz kısmı çiğden tuzlanır. Sonrasında tavaya atılır. Tavaya atıp pişirmeye başladıktan sonra tuz atılmaz. Çünkü baştan tuzlayarak yaptığınızda Tuzlu et yersiniz. Sonradan üzerine attığınızda tuz ve et yersiniz. Yani tuzlu etle tuz ve et arasında çok ciddi farklar vardır ki yerken de o tuz tanelerini böyle dilinizde hissedersiniz çok yüksek ihtimalle. Birbirinin içerisine geçmez, lezzeti yavan bir tavuk tadı ve tuz taneleri hissedersiniz. O yüzden bunu istemeyiz. Mutlaka ve mutlaka tavaya koymadan önce bütün etler için geçerli. Bu etlerinizi mutlaka tuzlayın, aklınızda olsun. Şimdi tavamızın iyice ısınması gerekiyor. Çünkü mühürleme yapacağız. Bu mühürleme kısmı yine en önemli şeylerden bir tanesidir ki bunu detaylıca başka videolarda da işleyeceğiz. Hatta bunlarla ilgili deneysel videolarımız da var. Onları da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Mühürleme dediğimiz şey aslında bu etin, parça etin etrafında bir kabuk oluşturarak suyunu salmasını, suyunu bırakmasını engellemek. Bunu yapabilmek için de çok ciddi yüksek ısıda bir tavaya ihtiyacımız var. Hatta şöyle bir benzetme de yapabilirim. Bu yöntem 2. Dünya Savaşı sırasında sahadaki yaralı askerlere de uygulanıyormuş. Dağlama adı altında. Açık yarası olan askerlere kızgın demirlerle o yaraların üzerine basarak aslında kanamaların durdurulması sağlanıyormuş. Aslında aynı mantık baktığımız zaman. Yani bu da tamamen açık bir et parçası olarak düşündüğümüzde işte o suyunu bırakmasını sağlamak için aslında kabuk bağlatıyoruz. Ve tavanın dediğim gibi gerçekten çok sıcak olması lazım. Bunu anlamak için de yapacağımız işlem bu değil kesinlikle. Böyle aa sıcakmış bu falan değil. Çünkü bununla anlamanız, böyle elinizi üzerine tutarak yeteri kadar ısınıp ısınmadığını anlamanızın net olarak imkanı yok. Sıcak gelir ama yeteri kadar sıcak olup olmadığını anlayamazsınız. Dolayısıyla yapmamız gereken şey ki birazdan gelecek, tavada böyle hafif hafif böyle dumanların çıktığını görmemiz gerekiyor. Bu dumanlar çıkması gerekiyor ve kesinlikle ve kesinlikle yağ koymuyoruz. Tamamen kuru tavayı ısıtıyoruz. Burada bizim ocaklarımız sağ olsun tabii biraz hızlı oluyor bu işlem. Evlerde biraz daha sabretmeniz gerekebilir yeteri kadar tavanın ısınması için. Burada workshop'a gelenler bana çok söyler bunu. Biz yapıyoruz evde olmuyor diye. Olur. Yani bu yaptığınız şey piknik tüpünde de olur, evde de olur, burada da olur. Sadece yeteri kadar sabır gerekiyor. Aklınızdan çıkmasın. Dumanlar çıkmaya başladı. Dumanlar çıkmaya başladıktan sonra yağımı attım. Yağımı attıktan sonra da içerisine yavaş yavaş tavuklarımızı atacağım. Bu aşamada en önemli şeylerden bir tanesi tavukların hiçbir zaman üst üste kalmaması. Tavukları güzelce tavaya yayıyoruz ve bırakıyoruz. Bizde şey alışkanlığı vardır genellikle, böyle bir hevesle tavayı sallayayım, böyle bir şekil olsun, yansın, bir şey olsun şeklinde. Yanlıştır. Mühürleyebilmeniz için tavaya hepsinin değmesi lazım ve üstüne üstlük sürekli karıştırılmaması lazım. Bir tarafı kahverengi, güzel bir kahverengi renk alana kadar bekliyoruz. Şöyle bir tanesinin ufak ufak rengine bakabilirsiniz bir maşayla. En güzel oradan anlaşılır. Aradığımız renk aslında yurt dışında bu golden brown diye geçiyor aslında bu tabir ama böyle altın kahverengi deyince Bizde çok manalı olmuyor bu. Sütlü kahverengi, böyle sarımsı kahverengimsi bir renk istediğimiz şey. Birazdan göstereceğim zaten. Yavaş yavaş renk gelmeye başladı zaten. Evet, aşağı yukarı istediğimiz, aradığımız renk de bu. Bunu yakaladıktan sonra tavuklarımızı çeviriyoruz ve diğer taraflarında aynı renge gelmesini sağlayacağız. Çok güzel parlak bir sarı renge geldi hepsi, görüyorsunuz zaten. Benim tavsiyem bunu yaptıktan sonra Allah. <laughs> Benim tavsiyem bunu yaptıktan sonra eğer hani evliyseniz mutfaktan kaçın. Tavsiyem o. Çünkü biraz batıyor ortalık.
Şef, yemek yapınca zaten mutfak kirlenmez mi?
Ya evet ya, mutfak kirlenmeden yemek yapılmaz ya. Benim en şanslı olduğum noktalardan bir tanesi o. Benim eşim de bayılır böyle ortalığı toplasın. Hatta fazla toplasın sever o. O yüzden böyle bıçağımı tutuyorum ben genellikle yani. Bıçağımı en azından almasın önümden diye. Bir evde böyle birbirimize çok destek oluyoruz o konuda. Onun için bizim şeyimiz, paylaşımımız güzel o konuda. Ondan sıkıntı olmuyor. Ben yapıyorum, o topluyor ya da o yapıyor, ben topluyorum. Evet, tavuklarımız pişti bu arada. Çok da fazla kurumasını istemediğim için hemen çıkartıyorum. Dediğim gibi yaklaşık 1-1,5 dakika civarında pişmesi gerekiyor. Daha fazlası kesinlikle değil. Daha fazlası olarak geçireceğiniz her bir saniye tavuğun daha da sertleşmesine sebep olacaktır. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle istemiyoruz bunu, aklınızda olsun. Evet, tavuklarımızı içerisine koyduk. Güzelce şimdi karıştırıyoruz. Bu arada unutmadan şu içindeki limon çubuklarını çıkaralım. Bu limon çubukların yenen bir şey değil. Sadece aroma için koyuyoruz içerisine. Dolayısıyla ihtiyacımız yok. Bu arada acılığı aslında yaptıktan sonra sizler de göreceksiniz. Acı dediğime bakmayın, aslında çok dengeli bir tadı var. Yani acı olduğu kadar tatlı, tatlı olduğu kadar ekşi, hatta bir o kadar da tuzlu bir yemek. Dolayısıyla hepsi çok dengeli bir şekilde geliyor. Değişik bir şey, ancak bunu yaptıktan sonra anlayabilirsiniz bu hissiyatı. O yüzden mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim hem de yani. Hemen yavaş yavaş tabağımıza koyalım bakalım. Evet, satay soslu tavuğumuz hazır. Dediğim gibi bunu mutlaka ve mutlaka deneyin ve yorumlarınızı hemen aşağıya bekliyorum. Kendinize iyi bakın, afiyet olsun.